Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine yepyeni bir Calais Duisburg yolculuğuyla daha karşınızdayım. Renault Range T ile birlikte tam 61 tonlu arkadaşlar. Yine editsiz, kesintisiz, birinci saniyesinden son saniyesine kadar kesintisiz izleyeceğiniz bir Calais Duisburg yolculuğuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden videonun süper geçeceğini hissedenler bir beğeni bırakırlarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu olurum çünkü bu videoyu dördüncü çekişim abi. İsmimi gören önüme geçiyor, beni deviriyor, bir şey yapıyor. Yine başladık abi. Calais Duisburg yolculuklarına başladık ya. Yine yuvarlanmalara başladık. Bilerek yapıyorlar ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Adama diyorum ki seni banlatacağım oğlum diyorum. Adam banlat diyor ya. Adamın bir korkusu yok. Bir sürü hesap var diyor abi. Neyse arkadaşlar, sakin olacağız. Sakin olacağız. Dur. Dur bakayım. 61 tonla inşallah. 61 tonla inşallah arkadaşlar bu yolların hakkını vereceğiz. Yine kesintisiz izleyeceksiniz bu videoyu. Ya videonun başında kesintisiz izleyeceksiniz diyorum. Adam yolun ortasına geçiyor. 61 tonun önünde lang diye duruyor abi. E benim arabada devriliyor. Ben şimdi nasıl kesmeyeyim o videoyu? Yani haliyle 4 sefer 5 sefer baştan başladım arkadaşlar. Ya şu yaşadıklarımı görseniz var ya, bak saçım beyazladı ya. Saçım beyazladı ya arkadaşlar. Neyse sevgili dostlar, inşallah bu sefer halledeceğiz. Renault gördüğünüz gibi arabayı yerinden kaldırıp 30 km hıza ulaşması 1,5 dakika sürdü arkadaşlar. Videodan da anlayacağınız gibi. Ama neyse tamam, düz yolda hızını aldı mı gider arkadaşlar ya herhalde. İnşallah, amin. İnşallah gider bakalım. Yani Renault tercih ederek kötü mü yaptık bilmiyorum. Siz yine görmek istemiş olduğunuz arabaları yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben bugün Renault Range T ile yola çıktım artık. 61 tonu taktık arkamıza, gideceğiz. Umarım Calais'e kadar sağ salim varırız. Bir de şeyler çok önemli abi. Bu benzinliklerin orada falan durursak var ya hani. Bu araba zaten yerinden kalkana kadar 1,5 gün geçiyor. Yani mahvoluruz. Oralarda falan asla durmamamız lazım arkadaşlar. Ölümüne basmamız lazım gaza. Dur bakayım. Bunlar niye duruyorlar burada, konvoy olmuş böyle? Ya arkadaşlar öyle böyle değil ya. Adam bak bir de şimdi bana takla attırıyor, tamam mı? F7 yapıyorum, geri dönüyorum şehir merkezine. Adam da F7 yapıyor, şehir merkezine geri geliyor. Ya güzel kardeşim, banlanacaksın diyorum, banlat diyor ya. Ya böyle bir şey var mı abi? Bunun önüne nasıl geçilebilir yani? Ben anlamadım arkadaşlar. Ya bir video çekmeye çalışıyorum. Aha 47 dakika oldu arkadaşlar ya. Yani bir video çekeceğim ben, 47 dakikadır başlıyorum. Kaydı başlatıyorum, takla atıyorum, geri dönüyorum. 47 dakikada. Yazıktır ya. E şimdi ben bir yarım saatlik de video çekeceğim. 1,5 saat neredeyse. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse arkadaşlar tamam, yollardayız. Hay kornanıza tüküreyim mübarek. Gelen geçen korna basıyor ya. Tamam, çok gerginiz bugün. Çok gerginiz. Biraz sakinleşmemiz lazım arkadaşlar. Biraz sakinleşmemiz lazım. Arkamızda...
Tamam, su içelim, su içelim, bir sakinleşelim. Hayır, bu video asla kesilmeyecek. Hayır, bak her şeyi göreceksiniz, tamam mı? Bu video asla kesilmeyecek arkadaşlar. Bu yolda başıma gelen her şeyi baştan sona göreceksiniz abi. Çünkü artık bu işin tadı kaçtı Muhsin. Bu işin tadı kaçtı. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim. Hocam ben bir sola geçeyim. Ben soldan gideceğim çünkü. Heh. Şöyle şimdi orada yolun sonunda yine birileri beni şey yapar arkadaşlar. Sıkıştırır mıkıştırır. Ben yine burada sinir krizi geçiririm. Cinnet geçiririm. Kafayı yerim. Bir kayıt daha kapatırım. Bu sefer monitöre... <laughs> Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Sağ salim gideceğiz inşallah Calais'e kadar. Bak oğlum, bizim araba daha düz yola gitmiyor ki. Daha düz yola gitmiyor gözünü sevdiğimin arabası. Bir düz yola gidebilsek. Neyse tamam, bağlandık. Yola bağlandık. Yola bağlandık. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Sen koru, şu aklımıza mukayyet ol. Adam daha bak sakin olmalıyız dedim. Lafı ağzıma soktu adam, geldi vurdu yandan. <laughs> Gördünüz değil mi? Ne, Allah'tan bu sefer devrilmedim arkadaşlar. Ya yok abi, bu yollarda ya boş dorse süreceksin, tamam mı? Hani bastın mı kimse yetişemeyecek sana. Ya öyle yapacaksın. Yani ağır yükle bu yola çıkmak eziyet arkadaşlar. Baksana 61 tona yola gideceğim diye 1,5 saattir çaba veriyorum ben burada ya. Neyse tamam, 80 kilometre hızla ulaştık. Arkadaşlar bu videonun ana kuralı frene basmamak, tamam mı? Bak ana kural frene basmamak arkadaşlar. Yavaşlamamak. Yavaşlamamak. Evet evet, gördüğünüz gibi. Evet, bu videonun ana kuralı videonun henüz daha 5. dakikasında çöp oldu arkadaşlar. Sizin Allah... Arkadaşlar fenalaşıyorum arkadaşlar. Benim artık kalbim kaldırmıyor. Kornana tüküreyim. Kornana tüküreyim. Tövbe estağfurullah. Boş dorseyle gidiyorsun. Arkamda 61 ton var ya. Boş dorseyle gidiyorsun, korna çalıyor. Bu ne yapar? Bu ne yapar? Bu ne yapar yolun ortasında? Sinir krizi geçireceğim ya. Abicim. Heh, şükürler olsun arkadaşlar. Şükürler olsun. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir... Oo, ne yapıyorsun? Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Bana bir şey oluyor arkadaşlar. Neyse tamam tamam. Ana kuralımız yeniden frene basmamak, tamam mı arkadaşlar? Buralar yoğun kısımlar. İnşallah şu yoğunluğu atlattıktan sonra sağ salim gideceğiz. Video 6 dakika oldu. Biz daha şeyden yeni çıktık. Duisburg'dan yeni çıktık. Şaka gibi ya. Bas lan gözünü seveyim Renault'su. Bas, şöyle bir hızımızı alıp gidemedik ya abi. Kadranı şöyle bir yüze dayayıp gidebilsek çok güzel olacak da. Hızlanmıyor ki gözünü seveyim abi. Şuna bak abi, 45'le gidiyoruz zaten, bir de çekişten düşüyoruz. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Bak Ozan Tufan'a bağlayacağım şimdi. Böyle bir şey olabilir mi ya arkadaşlar?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Hocam vallahi frene basamam. Sollama lütfen. Lütfen. Zaten sadece yokuş aşağı hızlanabiliyorum. Sollama. Ben abi ne yapıyorsun? Allah seni. Ya delirirsin ya. Abi kafayı yersin. Bunlar ne yapar arkadaşlar? Bunlar ne yapar ya? Ya neyse tamam sakin. Tamam bağlandık, yola bağlandık. Sakin misiniz arkadaşlar? Videonun ilk 6 dakikasına zaten sinir krizi geçirdiniz, hissediyorum. Videonun ilk 6 dakikası sizi zihinsel olarak yaşlandırdı. Farkındayım arkadaşlar. Beni bedensel olarak da yaşlandırdı bu arada. Ama inşallah videonun geri kalan dakikalarda gençleşeceğiz arkadaşlar. Yapıştıracağız. 100-110. Allah ne ver. Jettir baba diyeceğiz. 61 tonla Allah ne verse kapatıp gideceğiz, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah yaşanır bu söylediklerim. İnşallah bu adam şu anda bana vurup takla attırmaz. Artık etrafımdaki herkesten şüphelenir oldum. Karşıdan arabalar geliyor. Bunlar milletin üstüne üstüne solluyor. Baksana şu. Yani 61 tonla ben gidemiyorum ki arkadaşlar bunlarla. Neyse inşallah beni yavaşlatmazlar en azından ya. Ben ilk defa bu kadar hızlandım çünkü arkadaşlar yola çıktığımdan beri. İlk defa 76-77 kilometre hızları gördük. Umarım kimse yavaşlatmaz. Dip gaz basıyorum valla. Arabada mazot kalmadı lan. Yayını kaydı kapat aç kapat aç. Arabada mazot kalmadı arkadaşlar. Yola çıkıyorum tam gaza yükleniyorum. Çat takla atıyorum. Yola çıkıyorum tam gaza yükleniyorum çat takla atıyorum. Böyle bir şey görmedim ya. Neyse frene basmak yok arkadaşlar. Hızımızı almışken bu hızla inşallah Calais'e kadar gideceğiz sevgili dostlar. Bana güvenmeye devam edin. Bana güvenmeye devam edin. İnşallah halledeceğiz. Bak karşıdan araba gelir. Sen ne yaparsın? Sen ne yaparsın sen? Sen ne yaparsın sen? Sen ne yaparsın sen ya? Ya sen ne yaparsın ya? Ya kafayı yiyeceğim ya. Ya sen ne yaparsın ya? Abi arabayı yamulttu adam ya. Neyse tamam arkadaşlar valla çok cringe bir video oluyor, farkındayım. Farkındayım, çok cringe bir video oluyor. Ben hiçbir videoda bak bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Hiçbir videoda. Hiçbir videoda bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Adam ormandan solluyor beni. Violent yapma be hocam be. Adının başında Türkiye yazıyor bir de ya. Yapma, adam bizi ormandan solluyor ya. Adam bizi ormandan solluyor. Kafayı yersin ya. Ya siz ne yaparsınız arkadaşlar ya? Allah aşkına ya. Şaka mı bu ya?
Delirmemek elde değil arkadaşlar ya. Arabanın hasarı yüzde kaç oldu bu arada? Dur şuradan bir bakayım. %21 hasar yapmışlar arabada. Neyse şey yaparsa, istop etmeye başlarsa olmadı keseriz. Neyse tamam, halledeceğiz arkadaşlar. Yeniden hızlanacağız inşallah. 1,5 gün sonra 100 kilometre hızı göreceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Hala solluyor bak. Karşıdan araba geliyor, hala solluyor Allah'ın cezası. Bak görüyorsunuz değil mi? Adam ormana girdi buna yol vereceğim diye. Bir de menajermiş. Senin gibi menajerin... <clears throat> Tamam. Yeniden 60-65 kilometre hızlara ulaştık arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun inşallah. Arabayı hasarladı, bir de aşağıdan bir soru bile yazmadan gitti, gördünüz değil mi? Anlatacağım. Allah senin belanı versin. Daha ben bir şey demiyorum ya. Allah seni kahretmesin ya. Adam ormandan geçiyor bizi ya. Ya sizin oynayacağınız oyunun... Tamam, sakin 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 misiniz arkadaşlar? Ben sakin olamıyorum, bari siz olun arkadaşlar. Bak Ankaralı 06 kardeş bak nasıl geliyor bak arkadan doğru bak. Bak nasıl geliyor Ankaralı 06 kardeş. Lan gözünü seveyim Renault'su, sen de az git be. Adamlar sıkıştırıyor bizi, hadi be. Tamam arkanda 61 ton var ama düz yolda da gidersin ya. Ya düz yolda arkana yükünle böyle yüklenmesiyle ya yapıştırıp gidersin, anladın mı? Bizim Renault düz yolda da gitmiyor arkadaşlar. Bizim Renault düz yolda da gitmiyor ya. Seni filoya kattığımız güne yazıklar olsun ya Renault. Seni filoya kattığımız güne yazıklar olsun ya. Buradaki viraj çok keskin bu arada. Buraya biraz dikkatli girmemiz lazım 61 tonla. Evet, gördüğünüz gibi bir tık sarstık arabayı. Bak burada trafik var arkadaşlar. Bak burada trafik oluşmuş. Niye oluşmuş acaba bu trafik? Tır yan yatmış çünkü. Tamam. İler iler.
Tamam arkadaşlar dur, bunları ben banlatacağım yayından sonra, siz hiç merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin, ben bunları banlatacağım arkadaşlar. Pardon, videodan sonra bak yayın diyorum artık, aklım o kadar gitti arkadaşlar ya. Aklım bak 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 bak. Abi <laughs> ya siz ne yapıyorsunuz? Abi bu nasıl bir oyun olmuş ya? Arkadaşlar bu nasıl bir oyun olmuş sorarım size ya. Şu arabayı bir pisleyeyim bari, gözünü seveyim. Her yere hasar oldu, her yere. Her yere hasar oldu. Yok bu yolda, bu oyunda arkadaşlar ağır yük taşımak kadar zor bir şey yok ya. Ya videonun başlığına ne yazayım şu an onu düşünüyorum arkadaşlar. Videonun başlığına şu anda ne yazayım onu düşünüyorum ya. Ya videonun her dakikası bir olay, anladınız mı? Bak videoyu açalı 13 dakika oldu. Allah, bak eminim siz de ekran başına benim kadar çıldırdınız arkadaşlar. Eminim siz de ekran başında benim kadar çıldırdınız bak. Yazın yorumlarda abi. Aykut senin suçun var derseniz eyvallah diyeceğim ya. Bak üstüme geliyor. Bak adamı görüyor. Adam içimden dönmeye çalışıyor arkadaşlar. Adam benim içimden geçerek dönmeye çalışıyor. Adam benim içimden geçmeye çalışıyor arkadaşlar. Aklım almıyor ya. Ha, benzinin orada da trafik var. Şimdi bir de bizi orada durdururlar. 1,5 saatte öyle sürer bizim hızlanmamız. Haydi tamam, bastık bastık arkadaşlar, bastık tamam. 100 kilometre hıza kadar dayadık arabayı. İnşallah bu hızla sevgili dostlar Calais'e kadar varacağız. İnşallah varırız diyelim ya da biz ona. Neyse ki bak bir kişi atlamadı önümüze, şükür. Şükür en azından bak bir kişi burada atlamadı önümüze. Gelişme var. Gelişme var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık 2,5 dakikadır hiç kimse bize çarpmadan yolumuza gidiyoruz. Gelişme var en azından, bu da bir şey. Bu da bir şey. Yani her iyi şeyin sonuçta bir başlangıcı vardır arkadaşlar. Belki de düzeliyoruzdur. Bakın 2 dakika 45 saniye oldu mesela kaza yapmayalım. Bırakacağım ya bu oyunu, bırakacağım arkadaşlar ben. Ben bu oyunu bırakacağım da ne çekeceğiz kanala onu düşünüyorum. Bak adama bak, şeridinden dönüyor ya. Şeridinden dönüyor. Kader ne yapıyorsun Kader? Kader görmüyor mu bu virajın keskin olduğunu Kader? Bas lan bas lan gözünü seveyim, yine düştük 90 kilometre hıza. Ne de güzel ay çiçekleri. Oysa ki burada arkadaşlar mavi gökyüzünü ve ay çiçeklerini izleyerek sakin bir yolculuk yapabilmek varken biz kafamızı bak sorry winter mod yazıyor aşağıdan bak. Sorry winter mod yazıyor ya arkadaş. Ya kullanma o zaman. Kullanma, kayıyorsa araban kullanma winter mod ya. Ben mi dedim sana winter mod kullan diye ya?
Radar var galiba solda arkadaşlar. Sanki gözünü sevdiğin arabası gidiyor da bir de radara gireceğiz. İleride yine bir kalabalık var. Allah'ım ne olur o kalabalık dönüp dolaşıp bana patlamasın lütfen ya. O kalabalık umarım dönüp dolaşıp bana patlamaz arkadaşlar. Tek temennim. Sana dağıt. Allah Allah. Hızlanmıyor, ne yapayım? Yavaşlamamaya çalışıyorum. Yavaşlamamaya çalışıyorum. Al bak kaldık 71'de al. Kaldık bak 65. Al gitmiyor. Ne yapayım şimdi? Arkamızda da tır var. Tamam başkanım dur basacağım dur. Dur benim 61 ton yüküm var dur. Elbet hızlanacağız. Biz de bir gün bu gaza basacağız. Yürü lan gözünü seveyim Renault'su. Dip gaz lan. Dip gaz bari yürü ya. Sen nasıl bir arabasın ya arkadaşlar. Bize Scania Volvo şart ben size söyleyeyim. Bu iş Renault'la Meno'yla olmaz. Yaşlandım ya. Yaşlandım resmen ya. Bu iş Renault'la falan olmaz arkadaşlar. Ben size söylüyorum açık açık. Buraya Scania Volvo şart arkadaşlar. Baksana neredeyse 30 bin devirde gözünü seveyim. Pardon 20 bin devirde gözünü sevdiğimin arabası. Heh, yokuş aşağı en azından birazcık hızını alıyor. Yok bir de millete de ayıp oluyor. Tam sollamaya çıkıyorlar, gaza basıyoruz gibi oluyor. Ama halbuki benim arabam yokuş aşağı hızlanıyor. Yani şimdi burada da gaza basmasam bir daha ömürlük hızlanamayacağım yani. Anladınız mı? Mecbur gazı bırakmamak zorundayım. Anladınız mı? Gazı köklemek zorundayım. Mecburum buna. Aslında yolun hiçbir bölgesine gazı bırakmıyorum ama tabii ki araba yokuş aşağı hızlanıyor. Neyse bayağı geldik arkadaşlar, bakın kaza yapmadan. Gayet güzel ilerliyoruz şu an. Şu an gayet iyi, güzel ilerliyoruz. Bak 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 Allah aşkına bak. Bak içimizden geçecek bak, görüyor musunuz bak. Yani sağa kaçmasam bana bu da takla attıracak şimdi bak. Sağa kaçmasam yine takla attık arkadaşlar. Ya kendi yolumda giderken, kendi şeridimde giderken taciz ediliyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şurada kırmızı yanmıyorsa çok sevinirim bu arada ya. Çünkü durursak hızlanmamız 1,5 saat sürüyor. Tabi olur mu arkadaşlar, olur mu? Hem de daha yeni yandı kırmızı. Hem de daha yeni ya yok lan, tren geçti sayılır. Tamam tamam. Fazla beklemeyeceğiz en azından. Da benim arabanın <laughs> hızlanması zaten yine 1,5 gün sürecek arkadaşlar. Bak videonun kaçıncı dakika saniyesinde hızlanmaya başladığımı söyleyeceğim size, tamam. Bakalım kaç saniyede 100 kilometre hızla ulaşacağız, çok merak ediyorum. Dur bakayım şunlar bir geçsin. Hadi abi hadi.
Evet arkadaşlar, videonun 18. dakika 28. saniyesinde hızlanmaya başladık. Tamam mı? Bakalım 100 kilometre hızı ne zaman göreceğiz? Ya da 90 olsun ya. 100'ü zaten görmüyor gözünü sevdiğimin arabası. 18.28'de basmaya başladık arkadaşlar. Bakalım görebilecek miyiz 90'ı? İnşallah video bitmeden. İnşallah video bitmeden bakalım 90 görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet, 50 oldu arkadaşlar. 50 oldu Allah'a şükür. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Ha gayret Renault benim. Ha gayret. Ha gayret. Gidebilirsin. Ha gayret aslanım. Her yerinden öpüyoruz Renault. Hadi. Sana memlekete dönünce bir servis bakımı, bir de Opet'ten mazot. Hadi aslanım benim. Kaçak almayacağım bir daha, söz. Evet arkadaşlar, arkama yine doluştular bakın. Bakın takla atma sürem yaklaşıyor gibi hissediyorum. Bak adam tamponumda gidiyor bak, Trakyalı, görüyor musunuz? <clears throat> Sanki takla atma zamanım yaklaşıyor gibi hissediyorum. Siz de öyle hissediyor musunuz? Abi yavaşlama önümde ya. Ya illa yavaşlatacağım beni değil mi? İlla, illa yavaşlatacak beni bak. Ya illa yavaşlatacağım beni ya. Ya ben seni süreceğin arabanın tekerine tüküreyim ya. Ya boş dorseyle oyun oynuyorsunuz. Size yazıklar olsun ya. Ulan boş dorseyle oyun oynuyorsunuz. 61 tonla giden adamın önünü kesiyorsunuz ya. Ya yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Adam boş dorseyle 61 tonun önünde. Lan çekil bari kenara ya. Biliyorlar yani bu yükün 61 ton olduğunu biliyorlar arkadaş. Ya şu oyunu oynayıp bak şu arkamdaki yükün 61 ton olduğunu bilmeyen yok. Ya bildikleri halde önüme atlıyorlar. <clears throat> Bırakacağım ya ben bu oyunu. Ben böyle bir şey görmedim ya. Gideceğim single video çekeceğim arkadaşlar. Bak bak. Bak görüyor musunuz bak. İki tane da... Neyse tamam tamam. Tamam arkadaşlar, iyi misiniz arkadaşlar? Sakin misiniz arkadaşlar? Herkes sakin mi sevgili dostlar? Yine düştüm çekişten.
Allah Allah Allah, yine birileri uçuyor. Yine gördüğünüz gibi birileri uçuyor ama yavaşlamak yok arkadaşlar. Bu saatten sonra biz de gaza basmak var, tamam mı? Bu tırı bir kez daha yavaşlatmak istemiyorum. Calais'e gidene kadar. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bu tırı bir kez daha yavaşlatmak istemiyorum. Bu hızla inmemiz lazım Calais'e. Yoksa ya ben delireceğim ya bu video bitmeyecek arkadaşlar. Bak 86 ile gidiyorum, adam hala tamponumda gidiyor. Görüyor musunuz bak. Adam hala tamponumda gidiyor bak. Bas lan bas lan, yokuş aşağı bari yürü lan. Yokuş aşağı bari biraz bas lan. Ha, arkadaşlar 90'ı gördük bak. 18.28'de basmaya başladım. 22.18'de 90'ı gördük arkadaşlar. Tam 4 dakika sürdü bakın 0.90. Abi önümde araba var. İnşallah hızımızı kesmez. Jettir baba. İnşallah hızımızı kesmez. Yola çıktığımızdan beri gördüğümüz en yüksek hız olabilir arkadaşlar. Bu emin değilim ama 95'i gördük çünkü az önce. Evet, evet, evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben bir şey demek istemiyorum yani. Ben bir şey demek istemiyorum. Görüyorsunuz. Adamların yaptığı sollamaları görüyorsunuz abi. Adamların yaptığı sollamaları görüyorsunuz. Ben frene basamam ki 61 tonla. Ben frene basamam ki abi 61 tonla. Gözünü seveyim, arabası zaten gitmiyor. Abi öndeki tır niye yavaşlar onu anlamıyorum abi. Hadi hadi hadi. Halledeceğiz inşallah. Bak tır da sollamaya çalışıyor. Bak oğlum sollayamazsın ki sen o şekilde ya. Adam solladı lan, vallahi helal olsun. Gerçi benim de biraz hızım düştü ama rampaya çıktık ya. Bak benim araba nasıl düşüyor çekişten bak. Oğlum ben de ağır vasıta olarak sollamaya çıksam nasıl olur? Senin Allah cezanı vermesin ya. Ya ben... <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha burada sonuna geldik, tamam mı? İzleyen, destekleyen herkese teşekkür ederim. Sizden ricam bu videoyu beğenin. En azından kendimi öyle teselli edeyim. Ya benim için burada olay bitmiştir arkadaşlar. Tamam mı? Hoşçakalın. Hadi eyvallah.